Pakmaya Yaş Maya ile evde somun ekmek yapımı. Buzlukta dondurduğumuz kırk kırk beş gram kadar Pakmaya Yaş Mayayı oda sıcaklığında çözdürüyoruz. Çözdürdüğümüz Pakmaya Yaş Mayayı bir su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı şekerle birlikte karıştırıyoruz. Mayalı suyu oda sıcaklığında on beş dakika kadar bekletiyoruz. bir kilo unun üzerine beklettiğimiz mayalı karışımı ekliyoruz. Spatula ile karıştırdıktan sonra azar azar beş yüz mililitre suyu ilave ediyoruz. on dakika yoğurduktan sonra bir tatlı kaşığı ılık suda eritilmiş tuzu ekliyoruz. Tuzu ekledikten sonra biraz daha yoğuruyoruz. Hamuru bir kaba aktarıyoruz, üzerini kapatıp oda sıcaklığında yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Mayaladığımız hamuru un serpilmiş tezgahın üzerine alıyoruz ve dört eşit parçaya bölüyoruz. Her bir hamuru avucumuzda yuvarlayıp top haline getiriyoruz. Hamurları yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyoruz. Üzerini örtüp oda sıcaklığında kırk beş dakika daha bekletiyoruz. Dinlendirdiğimiz hamurlardan bir tanesini un serpilmiş tezgahın üzerine alıyoruz. Elinizle biraz bastırıp bir kenarından tutarak tezgaha hafifçe vurarak büyümesini sağlıyoruz. Hamuru ortasına kadar kıvırıp iç kenarlarını parmaklarımızla iyice bastırıyoruz. Karşılıklı kenarını da aynı şekilde ortasına getirip parmak uçlarımızla bastırıyoruz. Şimdi hamuru ikiye katlıyoruz ve kenarlarını avuç içimizle iyice bastırarak rulo elde ediyoruz. Rulo hamuru yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyoruz. Üzerini örtüp son kez kırk beş dakika daha mayalandırıyoruz. Mayalandırdığımız hamurların kenarlarına keskin bir bıçakla kesikler atıyoruz. Tepsideki hamurları fırına vermeden önce fırının alt rafına içi su dolu bir kap yerleştiriyoruz. Ekmek hamurlarını önceden ısıtılmış iki yüz dereceye ayarlı fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz.